Merhabalar, ben Mahmut Yahya Durusu, İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Basın Yayın Halkla İlişkiler Komite Başkanıyım. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin çıkaracağı dijital dergi ile alakalı CCL Checkpoint Genel Müdürü Sayın Murat Zahal Bey'e rica ettik. Konuğumuz oldu. Onunla bir röportaj yapacağız. Murat Bey, ilk önce kariyerinizden başlayalım.
Hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir yeni girişimin, tekrar girişimin içinde ilk röportajı verdiğiniz için. Çok eskiden başlayayım o zaman. Aslında yaşlandık, eskidik.
Yok canım, maşallahınız var.
Selanik göçmeni bir esnaf ailenin ikinci çocuğuyum. İlk erkek çocuğuyum. İstanbul Erkek Lisesi'ni dereceyle bitirdim. Onu bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümüne başladım. Aynı dönemde ailesel sağlık problemlerinden dolayı ticarete de başlamış oldum. Okulu bitirdiğim dönemde de, bitirirken de Procter & Gamble'da aslında gerçek anlamda profesyonel kariyere başladım. Procter & Gamble'da yaklaşık 7,5 sene farklı yöneticilik rolleri üstlendim. Bu dönemde aslında gümrükle, ithalat, ihracatla, dış ticaretle tanışmam da o döneme denk gelir. Ondan sonra tamamen farklı bir yöne, gıdaya geçtim. Bir transferle Pepsi Cola'nın Türkiye'deki en büyük fabrikasının fabrika müdürü olarak 29 yaşında Pepsi Cola'ya transfer oldum. Orada uzun bir süreç, bütün Türkiye'nin üretim koordinasyonu, dünya çapında bir takım programların yönetilmesi, yaklaşık 5 sene oradaydım. Türkiye'den de dünyaya örnek olabilecek uygulamanın nasıl çıkacağını aslında göstermek açısından çok avantajlı bir dönem oldu benim için. Ben hep o dönemi kendime güvenimin arttığı dönem olarak da nitelendiriyorum. Ve kendimi geliştirmeye daha fazla başladığım dönem olarak nitelendiriyorum.
Çok genç yaşta yakalamışsınız onu.
Tabii 29 yaşında, hani benden önceki en genç fabrika müdürü 40 yaşındaydı global anlamda. Bu anlamda bir avantajdı. Ama yani gençlerin de ve Türklerin de, Türk olan gençlerin de çok ciddi başarılara imza atabileceğini orada göstermiş olduk. Daha sonra Pepsi Cola kariyerini bitirirken yine çok farklı bir sektöre, tekstil, etiket ve data yönetimi sektörüne Avery Dennison'a adım attım. Avery Dennison'ın öncelikle Türkiye Operasyon Direktörlüğüne, daha sonra da Avrupa, Orta Doğu, Afrika Operasyon Başkan Yardımcılığını yaklaşık 4 sene yürüttüm. Dedim ki ben kendime bir farklılık yaratmam lazım, yeni bir ufuk açmam lazım. O dönemde de karşıma çıkan bir fırsat, Compass Türkiye Sofra'nın operasyonun başına geçtim. COO olarak operasyonun başına geçtim. Çok hızlı bir süreçte gıda ile ilgili, yemekle ilgili bir alanda çok geniş bir ağ ve çok geniş bir Çalışan kitlesiyle kaynaşma fırsatı buldum. Dubai'de Ecolab'ın Orta Doğu ve Afrika bölgesini kurduk. Hem bölge ofislerini hem üretim tesislerini hem de genel akışını kurup ciddi anlamda ayakları yere basar bir hale getirdik. Tam ki nefes alacağımı düşünüyordum. Bu sefer Çelebi'den bir teklif aldım. Havacılık sektörü hiç tanımadığım bir sektördü. Bildiğim tarafları vardı, bilmediğim tarafları vardı, öyle söyleyeyim. Yani havacılığın genelini bilmiyordum ama dış ticareti, kargoyu biliyordum. İyi bir seyahat edendim, iyi bir yolcuydum.
Zaten
Dolayısıyla tabii.
gümrükte de iç içeydiniz bir dönem.
Dolayısıyla o fırsatı değerlendirmek istedik ve yurda geri döndük. Checkpoint'in global anlamdaki yönetiminden benim kendi network'ümde olan arkadaşlarla konuşurken ya dediler bir gelip bir bakar mısın? Gelip bir bakar mısın dediler. 2,5 seneyi doldurduk. Ama yani çok şükür çok keyifli. 2,5 seneyi de aslında baktığınız zaman şirketi yaklaşık 3 katına çıkardık. 2,5 sene içinde. Hem cirosal anlamda hem de teknolojik anlamda 3 katına çıkardık. Bu dönemde şirketin kuruluşundan bugüne yapılmamış derecede yatırımlar yaptık. İstihdamı %50 arttırdık şirkette. Ve piyasada Checkpoint'e kendi alanında adı bilinen, güvenilen ve özellikle de saygı duyulan bir pozisyona getirdik. Bu anlamda çok mutluyum. Benim için kişisel tatmin maddi tatminden çok daha önce geliyor. Yani yaptığım işi öncelikle kendim beğenmem gerekiyor ki ondan keyif alabileyim. Keyif almadığım bir işi yapmamak gibi de bir yaklaşımım var. Yani maddiyatı ne tarafa giderse gitsin, eğer bir işten keyif almıyorsam o işi yapmamayı tercih ediyorum.
Murat Bey, biliyorsunuz bir virüs illetiyle uğraşıyoruz. Bu bizim ticaretimizi, dünya ticaretini, gümrükleri nasıl etkileyecek, nasıl düşünüyorsunuz? Siz bu konuda çok uzmansınız. Bu konuda ne diyorsunuz?
Yani spesifik gümrüklerden ziyade bir uluslararası ticaret anlamında aslında bakmakta daha büyük fayda olduğunu düşünüyorum. İlk defa, şimdi hep söylüyorum, oradan oraya geçtim, o şirketi yönettim, burada şirket açtım, burada fabrika kapattım, bilmem ne, bir sürü şey yaşadım profesyonel hayatımda. Bu sefer soru ezberimiz olmayan yerden geldi. Yani her şeye hazırlıklıydık hayatta.
Evet.
Öyle düşünüyorduk ama hiç ezberimiz olmayan yerden bir soru geldi. Dolayısıyla bu süreci her gün öğrenerek geçiriyoruz. İşte Türkiye'nin de içinde olduğu dönemi de sayarsak 3 ay, dünyanın içinde olduğu dönemi sayarsak 6 ay oldu süreç içerisinde. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Ne görüyorum ileriye dönük? Aslında ilk başta söylediğimi daha fazla gerçekleştiğini görüyorum. Mart ayında buradaki arkadaşlarla bu konuyu aslında böyle röportaj olmadan kendi aramızda bir irdelemiştik. Dedik ki ne olur? Pandemi Türkiye'ye veya dünyaya ne getirir? Benim o zamanki görüşüm şuydu. Kurulan paktların, birliklerin sarsılacağı yönündeydi. Çünkü dünya üzerinde Sınırlı kaynaklar olduğu için her ülke kendi kaynaklarını kendisi için kullanmaya başlayacak görüşüm vardı. Ve bu da birçok birliğin, birçok paktın, birçok arka anlaşmaların ortadan kalkacağını gösteriyor bana. Veya çok yüzeysel kalacağını. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz süreçte de işte Vietnam'dan duyuyoruz, Çin'den duyuyoruz, İngiltere'den duyuyoruz, Avrupa'nın değişik ülkelerinden duyuyoruz. Kendi kaynaklarını iç kullanıma yönelten, böylece en azından kendi ülkelerini kontrol ve güven altında almaya çalışan ülkeler daha fazla ortaya çıkıyor. Bir diğer nokta ticaretin daha temiz ve daha sıhhi hale gelmesi. Hem sağlık açısından hem ekonomik açıdan. Sıhhi söyleme gerek yok. Yaşanan süreç ortada. Pandemi, virüs, gelen kontroller. İşte bugün maskeyle oturuyoruz.
Evet.
Bundan 3 ay 4 ay önce biri deseydi ki sen sabah 7'de maskeyi takacaksın, akşam 8'e kadar maskeyle gezeceksin. İddiaya da girerdim ciddi anlamda bunu yapmayacağıma. Bugün çok severek yapıyorum çünkü <laughs> kendi sağlığımı korumak gerektiğini hissediyorum.
Evet.
Ve başkalarına olan saygımı gösterdiğimi düşünüyorum bu anlamda. Ama işte bu sağlık tarafı bir tarafı, bir diğeri de temiz ticaret. Gerçekten ihtiyaç olanların alıp verilmesi, kaynakların kısıtlı hale gelmesiyle sadece gerçek anlamda ihtiyaç olanların değiş tokuş edilmesi ticareti daha fazla ön plana çıkıyor. Yine bununla beraber ülkeler, biz de dahiliz buna Türkiye'de, kendi yapabilirliklerini, kendi güçlerini daha fazla hissetmek zorundalar. Ne demek istiyorum? Çok doğal süreç, hepimiz biliyoruz. Yıllardır Türkiye'de sadece devlet tarafından değil ama millet olarak da biz daha fazla kolay para kazandırır, katma değeri çok olmasa da hızlı hareket edebilecek şeyler üzerine yoğunlaştık. İnşaat bunun bir tanesi, hizmet endüstrisi, hizmet sektörü bunun bir tanesi. Ama bir katma değer, bir kalıcı değer olmadı. Bugün çok şükür hem yöneticilerimiz hem insanlarımız anlıyor ki katma değer üreten endüstriyel yatırımların faydası çok daha büyük ve önemi çok daha fazla artmış durumda. Tarım çok ciddi anlamda önem kazanmış durumda. Ekilmeyen yerlerin ekilmesi için devlet destekleri çıkıyor. İnsanlar kendi alanlarını işleyebilmek için tekrar harekete geçmişler. Bunlar çok ciddi değişimler. Baktığınız zaman dünya üzerinde böyle bir pandemi süreci yaşanmasaydı ne kadar zamanda olurdu deseniz muhtemelen hani özel bir politika uygulansa bile 30-40 senede olacak değişim 3 ayda gerçekleşmiş durumda.
Hakikaten öyle, çok hızlı oldu.
Yani o tarafı bence daha önemli pandemiye bu gözle bakmak. Bir diğeri de yine gördüğüm alışkanlıklardan doğru yere harcama alışkanlığı kazanmaya başladı insanlar. Daha önce parayı harcamak için harcama yaklaşımındaydılar. Ama şu anda doğru yöne harcama, ihtiyaca karşılık harcama, Doğru şekilde tasarruf etmeyi görme ihtiyacın olduğunu hissettiler en azından. Hani yapıyorlar diyemiyorum şu anda, çok erken bunu diyebilmek için. Ama böyle bir ihtiyacın var olduğunu hissetmiş oldular. Çok kısa sürede önceden hazırlık olmadan gelirleri düştü insanların bu dönemde. Ve anladılar ki aslında bir garantilerinin olması lazım.
Çok doğru.
Kendilerini bir süre götürecek bir yedek akçelerinin olması gerektiğini anladı insanlar.
Herkeste bir panik havası oldu. Çok doğru söylüyorsun.
Evet, işte o önemli olan bu panik havasına girmeden yönetebilmek bu süreci ve ayakları yere basar kararlar alabilmek. Dünya küçük bir dünya. Yani bundan 50 sene öncesinin dünyası veya 20 sene öncesinin dünyası değil. Dolayısıyla tek başına hareket etmek hiçbir zaman opsiyon olmayacaktır. Mutlaka ülkeler arasında ticaret devam etmek zorunda. Aksi takdirde kimsenin tek başına bütün ihtiyaçlarıyla ayakta kalması gibi bir ihtimal de yok. İşte buna adapte olabilmek için ülkeler belki de daha stratejik birliktelikleri, daha ekonomik anlamda iki tarafa fayda sağlayacak birliktelikleri kurmak durumundalar. Zaten hani ilk işaretler de o yönde. Ha tabii şu anda yaşanan bir Amerika'nın seçim süreci, bu süreç içinde bu ırkçılık karşıtı gösteriler, hani orada bir şey de var. Sallanma da var.
Var.
Ama bunlar da geçirildikten sonra muhtemelen yeni dünya düzeninde daha adaletli bir oluşum ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Murat Beyciğim, Türkiye'nin bu yeni dünya düzenindeki rolü ne olacak sizce?
Bu çok güzel soru. Bu benim aslında sevdiğim yerden bir soru. Türkiye çok ciddi, jeopolitik anlamda çok stratejik bir noktada. Bu çok beylik bir söz gibi geliyor ama işte bahsettiğim bu ülkeler arasındaki birlikteliğin daha karşılıklı menfaatlere ve daha ayakları yere basar tarza dönmesi aslında bize yarayacak olanlardan biri. Bir diğeri de aslında hiç konuşulmayan bir tarafı var. Sustainability, sürdürülebilirlik, yakın çevreden tedarik, aynı ambiyans içinde kalması, tedarik zincirinin kısaltılması bu yaklaşımların içinde. Türkiye bu anlamda dünyanın en büyük iki pazarından bir tanesi olan Avrupa Birliği'nin kapısında. Yani Avrupa Birliği'ne sınır komşusu olan bir ülke. Ve çok uzun zamandır oluşturmuş olduğu gerek tekstil alanında, gerek gıda alanında, gerekse hizmet alanında oluşturmuş olduğu çok ciddi bir kültür, bir altyapı ve bir oluşum var. Şimdi bunu kullanma zamanı. Bir örnekle geleceğim buradan. Tekstil Türkiye'de işte 80 sonrası gerçek anlamda patlayan, çok büyük bir birikimin, bilgi birikiminin ve kültürün oluştuğu bir alan ve hala Türkiye'de en büyük istihdam sektörü. Ama dünya çapında gerçek anlamda büyük dünya markalarıyla yarışabilir bir markamız var mı? Yok.
Tenzih ediyorum o aşamanın içinde olanları, bir takım markalarımız var ama yine söylüyorum Adidas'la, H&M'le, efendime söyleyeyim Nike'la yarışabilecek, Marks and Spencer'la yarışabilecek bir markamız var mı?
Var.
Maalesef yok. Çok üzülerek söylüyorum. Neden? Bu anlamda yatırımı o anda yapmadı. Şu anda Türkiye tekstilden ikinci kazanımını yapabilecek, gıdadan ikinci kazanımını yapabilecek bir konumda. Ne demek istiyorum da? Nearshoring dediğimiz birçok uzmanın pandemi sürecinde de anlattığı yakından tedarik yaklaşımında Avrupa Birliği'nin şu anda Uzak Doğu'dan ve Güney Asya'dan aldığı birçok malı daha kısa tedarik süreleri ve daha yüksek kalitede hemen hemen aynı maliyette tedarik edebilecekleri bir hub haline geldi Türkiye. Bunu doğru kullanabilirsek, ki ben bunun ilk göstergelerini bayram sonrası geri dönüşte tekstil alanında görmeye başladım kendi alanımda. Gıdada arkadaşlarımdan, network'ümden duyduğum böyle bir hareketlenmenin en azından konuşmalarının başladığı yönünde. Bu süreci çok iyi yönetebilirsek Türkiye buradan ekonomik anlamda çok büyük fayda sağlar. Bir diğer noktası da Türkiye'nin bence yapması gereken Gümrük Birliği mantığını doğru kullanıp Avrupa Birliği üyeliği ısrarından vazgeçerek bu ticareti, bu Gümrük Birliği şartlarını ve teşviğini kullanarak maksimize etmesi. Bunda hepimizin, yani devletin yapabileceği şeyler sınırlı burada. Bütün sanayicilerin, bütün iş adamlarının doğru şekilde yaklaşması, hepimizin taşın altına elimizi koymamız ve bu yönde hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü evet, devlet bir takım teşvikler verebilir, bir takım yönlendirmeler yapabilir ama bizler bu işi yönetenler olarak, bu işin sahipleri olarak doğru şekilde hareket etmesini sağlamak durumundayız. Ve bu yönde bütün eforumuzu, bütün çabamızı ortaya koymamız gerekiyor. Ben görüyorum çünkü insanlar pandemiyi bir sebep, bir mazeret haline getirmeye başladılar. Pandemi bir mazeret değil. Pandemi benim eski müdürlerimden birinin söylediği gibi never miss a crisis derdi. Hiçbir zaman bir krizi kaçırmayın. Her kriz bir fırsattır. Madem böyle bir global kriz var, neden Türkiye olarak bunu ciddi anlamda fırsatı çevirmeyelim? Ki bunu hayali bir söylemle değil, işte bu bahsettiğim nearshoring tarzı mantıkla, içimizdeki oluşturduğumuz kültür ve birikimi doğru kullanarak neden kullanmayalım? Çok daha güçlü çıkabiliriz.
Murat Bey, siz CCN Checkpoint'in bildiğim kadarıyla hem Türkiye hem de dışarıda da Afrika'da falan da bir sürü yerde sorumluluğunu üstleniyorsunuz. Avrupa'nın, yani yurt dışının Türkiye'ye bakış açısı nasıl olacak bu pandemi döneminde?
Güzel soru. Yani bizim şirket özelinde olmadan ilk önce cevaplamaya çalışayım. Şimdi yabancı yatırımcının birkaç kriteri var. Bir tanesi doğru yere, doğru noktaya, güvenli noktaya yatırım yapmak. Yani yatırdığı paranın geleceğini garanti altına almak. Kazanımından bahsetmiyorum. Yatırdığı paranın garantili olmasını sağlamak. Bu işte ülkenin politik şartları, ülkenin bazen coğrafi şartları, ülkenin demografik şartları bunun üzerinde ciddi etkenler. Dolayısıyla bu şartların doğru oluşması gerekiyor. Bir ikincisi de yatırdığı paradan doğru parayı kazanabilmesi. Bizim amacımız hiçbir zaman yabancının, bizim derken Türkiye olarak hiçbir zaman amacımızın yabancı yatırımcının parasal yatırım yapmasını sağlamak. Ne demek istiyorum? Katma değer yaratabilecek üretim tesislerine, endüstriye, teknolojiye yatırım yapmasını sağlamak. Yoksa borsa anlamında çok rahat yatırım yapabiliyorlar. Paralarından para kazanabiliyorlar. Borsayı etkileyebiliyorlar. Bu bize kalıcı bir fayda getirmiyor. Bizim temel amacımızın katma değer yaratan alanlara yatırım yapmalarını sağlamak. Bunun için de oradan da para kazanabileceklerini gösterebilmek. Uzun süreler Türkiye ucuz iş gücü sağlayan konumda olduğu için aslında bu ülkeye faydasının düşük olduğu bir durum. Dolayısıyla ne kadar çok katma değer, o kadar çok bize fayda, o kadar çok yatırımcıya fayda. Eğer ki bunlar için doğru altyapıyı oluşturabilirsek biz ülke olarak yabancı yatırımcının yatırımı katma değer yaratan işlere devam edecektir. Daha net anlatmak gerekirse ne kadar çok biz teknolojiye altyapı sağlarsak, ne kadar çok ülke olarak sübvansiyon sağlarsak bu tip işlerin gelmesine, yabancı yatırımcıya ne kadar net ülke yönetimi ve politik şartların kalıcı, günlük oynamadığı imajını verirsek o kadar rahat gelebiliyor. Bir diğer nokta yabancı yatırımcının bu anlamda yaklaşımını değiştiren özellikle ekonomik anlamda kurun durumu, Türk lirasının değerinin ne kadar stabil olduğu, kendi yatırım yaptıkları değerin Türkiye'de ne kadar oynak olup olmadığı ciddi anlamda etkiliyor. Bu şu anlamda söylemiyorum bunu. Hani Türk lirası değer kaybederse yabancı yatırımcı daha rahat gelir. Bunu istemiyor yatırımcılar. Ben bütün kariyerimi aslında yani Çelebi kısmını dışarıda tutarsak hep yabancı yatırımcıların yanında geçirdim. Yabancı ortaklı, hatta %100 yabancı sermayeli şirketlerde geçirdim. Dolayısıyla oradaki yaklaşım paranın stabil, düzgün, kur oynamasından şey yapmayan, etkilenmeyen noktada durmasını istiyor yabancı yatırımcı. Yani kurdan bir şey kazanmak veya kaybetmek çok manalı bir şey değil. Çünkü fiktif kazanımlar bunlar.
Evet.
Dolayısıyla ülkenin ekonomik şartları ve dolayısıyla aslında politik şartları da bu anlamda ne kadar stabilse yabancı yatırımcı o kadar rahat gelebiliyor. Bizim tarafımızdan bakarsanız CCL bünyesi veya Checkpoint özelinde bakarsanız son 2,5 senede Türkiye'de bütün bu dalgalanmalar olurken hem sermaye arttırımını, iki defa sermaye arttırımı yaptık ve bununla paralel olarak da şirketin kurulduğu günden bu yana yapılmamış oranda, miktarda yatırım yaptık. İşte dokuma tesisi kazandırdık daha önce olmayan. Offset tarafında kapasitemizi 2,5 katına çıkardık. Daha teknolojik RFID alanında 3 yeni hat ekledik. Ve bu da devam ediyor. Yani bu pandemi sürecinde de durmadık. Biz pandemi sürecinde aslında makine kuruyorduk burada.
Evet.
Dolayısıyla bir frene basmadık. Biz bu fırsatı gösterdiğimiz ama tabii bunun karşılığında ne yaptık? Bu şirketi aldığımız günden 30 ay içinde 3 katına çıkardık. Yabancı yatırımcı buna bakıyor. Yani ne kadar stabilsin, ne kadar doğru yaklaşımdasın. Ben buraya para yatırırsam gerçekten bundan para kazanabiliyor muyum? Uzun vadeli iş olanağı var mı burada? Çabuk kaçmamı gerektirecek özel sebepler var mı? Buna bakıyorlar ve çabuk karar veriyorlar. Çok daha iyi zamanlarında politik ve ekonomik olarak ülkenin daha iyi olduğu zamanlarda yapılmamış yatırımları bu zamanda bile çok rahat kabul ettirebiliyor. Yani orada şunu söylemeye çalışıyorum. Profesyonel yöneticilere, iş sahiplerine çok ciddi iş düşüyor. Bunu yabancı yatırımcıya anlatabilmek için, bu yönü gösterebilmek için, fırsatları gösterebilmek için aynı şekilde ülkemizin yöneticilerine de ciddi bir iş düşüyor. Doğru, güvenli ortamı sağladıklarını gösterebilmeleri için. Türkiye bu anlamda yabancı yatırım almaya devam edecektir. Ez cümle, onu söyleyeyim.
İnşallah diyorum.
Devam edecektir. Yani inşallah maşallah bir tarafı yok bunun öyle bakınca. Yani biz büyüyen bir ülkeyiz. Dolayısıyla yatırım almak zorundayız. Kendi kaynakları çok geniş olan bir ülkede değiliz bu anlamda. Kullanılabilir kaynaklarımızın bir kısmı maalesef sarf edilmiş durumda. Bir kısmı da büyüyen nüfusla beraber bireysel anlamda düşen trendde.
Doğru.
Bunu devam ettirebilmek için bu yatırımın devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde hiçbirimiz zayıf bir ülke olmak istemiyoruz.
Murat Beyciğim, şimdi stajyerler, gümrük müşaviri yardımcıları, gümrük müşavirleri, bunlar Türkiye'de önemli bir yer tutuyorlar. Yani dış ticareti yönlendiriyorlar, çalışıyorlar. İşte bu pandemi döneminde de hakikaten çok özverili çalıştılar. Bu gençlere dış ticaret yöneticisi olarak ne söylersiniz? Ne sağlık verirsiniz?
Gençler derken ben kendimi genç tarafta sayıyorum da o yüzden. <laughs> Tabii.
Doğru, doğru yani. Bu hakikaten doğru.
Yok tabii işin şakası.
Gençler çok önemli. Az önce aileden bahsederken kızlarım için söyledim ama bu aslında bu söylediğim tüm yetişen hem çocuklarımız hem gençlerimiz için geçerli.
Evet.
Dünya çok hızlı değişiyor ve gelişiyor. Pandemi bir yavaşlattı, bir takım alışkanlıkları değiştirdi ama hiçbir zaman değişimin hızını değiştirmedi. Değişimin hızı artarak devam edecek. Bu da dünya üzerinde ve hayatın içinde söz sahibi olabilmek için gençlerimizin kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çok beylik taraftan başladım, ne demek istediğimi anlatacağım. Tek taraflı olmamalılar. Yani ben mükemmel bir gümrük müşaviriyim. Mükemmel bir insan yapmıyor. Mükemmel bir gelecek vermiyor. En azından ikinci bir daha sosyal, daha insani, işin dışında bir yön belirlemeleri gerekiyor. Kendilerini geliştirebilecekleri, tekamül ettirebilecekleri bir yön belirlemeleri gerekiyor. Tercihen birden fazla yön belirlemeleri gerekiyor. Aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaları gerekiyor. Belki bazılarının kabiliyeti olan, bir diğerinin bir sporcu olması gerekiyor. Bir diğerinin çok özel bir hobiyle ilgilenmesi gerekiyor ki renklerimizi, çeşitliliğimizi arttırabilelim. Evet, dünyada ne olup bittiğini zaten takip etmek zorunluluğu var. Eskiden şey deniyordu, İngilizce bilmek lazım mı? Şu anda İngilizce bilmek lazım bir soru değil. Evet, İngilizce bilmek lazım. Piyasada iş yapabilmek için İngilizce bilmek lazım. Given. Kenara koyduk onu. Daha sonra işte şey soruldu, işte dünyadaki teknolojik gelişmeleri takip etmek lazım mı? Böyle bir şansımız yok artık. Bu bir opsiyon değil. Hani eskiden arabalarda opsiyonlar seçiyorduk. Bu otomatik cam gibi. Otomatik cam opsiyon değil artık yani. Dünyadaki gelişmeleri gerek sosyal medya üzerinden, gerek internet üzerinden, gerek sürekli yayınlar üzerinden takip etmek zorundasın. Başka türlü yaşayamazsın. Çünkü çoğunluk zaten o tarafta ve bu özel bir şey durum değil. Bunu yapmak zorunda. Etrafında ne oluyor? 360 derece çevre kontrolü yapmak zorunda. Bu da bir özel opsiyon değil. Bunu yapmayanların yaşama ihtimalleri, şansları çok düşük. Olmaz demiyorum ama çok düşük. Bundan sonrası için kendilerini farklı olarak ortaya çıkarabilecekleri diğer yönlerini ortaya çıkarmaları, tıraşlamaları gerekiyor. Yani tekamül edebilmek için farklı yönlerde kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Eğer ki bunu yapmazlarsa o zaman kendilerine zarar veriyorlar. Yani yarışta, rekabette kendilerini geri alıyorlar. Ve unutmamaları gereken bir şey var ki, evet rekabet önemli. İnsanlar rekabet ederek bir yerlere gidiyorlar. Ama bütün bu rekabette bir ekip yapısı içinde ve destek birbirlerine dayanışma içinde yapmak durumundalar. Ben o konuda şanslıydım. Önce babamdan, sonra çok sevdiğim abilerim diyebileceğim yöneticilerimden el aldım. Ve bireysel olarak benim gelişimime çok büyük fayda sağladılar. Hepsini çok büyük hasretle anıyorum. Ve her birinin bende ayrı payı vardır, ayrı bir noktası vardır kattığı.
Şimdiki bizim dönemimizin de gençlere bunu yapmaları gerekiyor. Yani gençlerin bunda yapabilecekleri çok bir şey yok ama en azından talep etmeleri lazım. Birazcık böyle işte sosyal medya çağı, işte Z jenerasyonu şey yaptı.
Evet.
Daha bireysel hale getirdi. Bunu kabul ediyorum. Hepimiz öyle olduk bir miktar. Ama şey de lazım. Sosyalleşme, bu talep etme. Biz çünkü talep ediyorduk. Bizim zamanımızda, sadece kendim için söylemiyorum, birçok insan bir şey istediği zaman bunu dile getirebiliyordu, talep edebiliyordu ve bunu bir pazarlık fırsatı olarak kullanmıyordu. Benim ihtiyacım var diyebiliyorduk. Şimdiki gençler bunu söylemekten birazcık çekiniyorlar. Benim gördüğüm. Hani bir miktar ego mu deriz, bir miktar işte başkalarının beni zayıf görmemesi mi deriz, onu bilemiyorum ne olduğunu ama ondan çıkmaları lazım. Bir de tabii şu bizim Türk milleti için söyleyeyim, hiçbir zaman bir kompleksimizin olmaması lazım. Ben her gittiğim şirkette, yurt içinde, her başına geçtiğim şirkette hep şunu dedim. En iyisi neyse daha iyisini yaparız dedim. Ve her ilk söylediğimde bunu, ki ilk gün yaparım ben bunu bütün çalışanlara, ağızlarıyla gülmediler. Yani saçmalıyor diye. Her bir şirketimde de bunu yaptım. Daha iyisini yaptım. Dünyada en iyisi neyse daha iyisini yaptım. Bu konuda çok müsterihim. Çok keyifle söylüyorum bunu. Bu potansiyeli her zaman ve ben bunu tek başıma yapmam, öyle bir süpermen değilim. Hani evet, koordinasyonum iyidir ama o kadar. Bütün bu ekip yaptı. O zamanki ekiplerim yaptı. Dolayısıyla bu potansiyel bizim kendi içimizde var olan bir potansiyel. Doğru kullanmak lazım. Kendi potansiyelimize inanmamız lazım ve birbirimizi destekleyerek, dayanışarak bu başarıyı ortaya koymamız lazım. Hiçbir zaman tek başına bir süpermen yok. Gençlerin bunu da kabul etmesi lazım. Yani süpermen olmak yok. Yarın sabah zengin olabilecek fırsatlar, evet milyonda bir olabilir, o da yok. <laughs> Yani
Evet. Aynen öyle. Onu duymak lazım da.
abi biz uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz.
Doğru.
Ne kadar çalıştığımızı karşılıklı ikimiz de biliyoruz.
Biliyoruz. Evet.
Yani burada bunu konuşurken de söylemek lazım.
Evet. Evet.
Yani gençlere belki onu söylemek lazım. Yani bir başarının bütün bu söylediklerimin dışındaki ilk anahtarı çalışmak. Hem de çok çalışmak. Hoş bir şey değil biliyorum. Hani keşke diyebilsem ki şunu yapın, yarın sabah 2 milyon dolar paranız olsun. Bir daha şıklatırsanız da 5'e çıkarırsınız diyebilmek isterdim. Ama keşke kendim de yapabilsem o zaman diye düşünüyorum.
İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin çıkardığı bu dijital dergide ben hayatımda ilk sefer röportaj yaptım. Çok röportaj verdim ama ilk sefer röportaj yapıyorum. Bizi kabul ettiğiniz için çok da keyifli oldu bence. İnşallah seyredenler de beğeneceklerdir, öyle tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin aklınıza gelip söylemek istediğiniz bir şey varsa, yok var mı yok mu bilmiyorum. Son sözü size verelim, ondan sonra programı kapatalım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Benim çok saygı duyduğum ve yakın olduğum bir camia zaten sizin camia.
O yüzden de böyle bir şerefi tanıdığınız için de ilk dergide böyle bir röportaj yaptığınız için özellikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ama hep söylüyorum, dayanışarak götüreceğiz bu işi.
İnşallah.
Ne pandemi, ne Amerika'daki ırkçılık, ne başka bir şey. Biz yolumuza bakacağız, ileriye devam edeceğiz. Her zaman konuşuyoruz, bunu yapmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi. Sağ olun.